Merhaba arkadaşlar, Umut Kırkan kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Hello Neighbor oyununun artık final bölümüne geldik. Daha fazla Hello Neighbor istiyorsanız like atın, yorum yazın demeyeceğim. Çünkü daha fazla Hello Neighbor videosu gelemeyecek. Çünkü bu son bölüm. Ee, evet arkadaşlar. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Ha, buradan gidiyoruz. Bu arada burada afişler var. Ee, bu evet, orada dayımız da var. Çok üzgün bir şekilde şey asıyor. Burada da evet o karanlık adam var. Dayının çocukları kayıp galiba. Burada çocuklarını afişini asıyor. Ama bizim işimiz bu odayla ve evet içeriye girdik. Evet. Burada bizim küçüklüğümüz var. Ne alakaysa. Evet, çocuk kalktı gidiyor. Ha, bu şeyi görecek, siyah. Evet, bizim çocuktan önce gitmemiz gerekiyor bu arada. Arkadaşlar umarım sesimde bir sıkıntı yoktur. Buradaki amacımız çocuğun önüne duracağız. Çocuğa zarar gelmesin diye. Evet, gördüğünüz gibi. Şöyle hemen çocuğun önünden geleceğiz. Çocuk bakın geliyor. Buradan buraya, buradan da buraya gireceğiz. Çocuk da diğer taraftan dolanacak. Bakın buradan dolandı. Şöyle oturdu. Biz de çocuk şey oldu, oldukça büyüyoruz. Şuradan hemen karşıya. Dur dur dur. Evet, çocuğu öldürdük. Yanlış yere atlamaya çalıştık çünkü. Bir sonraki aşamaya atlamaya çalıştım. Ee, çocuk burada oturacak. Şöyle çocuğa bir şey oldu. Buradan aşağıya atlayamıyorsunuz bu arada. Tamam, çocuk geliyor.
Çocuk her şey olduğunda biz büyüyoruz. Tamam, güzel, çocuğun önünde şöyle durduk. Tamam, buradan buraya. Tamam, çocuk buraya gelecek de. Heh, tamam, buradasın. Burası zaten zor kısım arkadaşlar. Burada kafamız çarptığı için burayı hızlı hızlı geçmemiz gerekiyor. Ee, buradan aşağıya mıydı? Evet, burayaymış. Şuradan hemen şöyle koştuk. Şuraya yürü. Evet, şu küçük odadan gelecek. Tamam. Evet, burada da önde durduk. Ve burada artık evet, bir sinematik girmedi. Hemen yükleme ekranı geldi. Evet, bir ev bir de kapı var. Başka hiçbir şey yok. Önce bir evin oraya doğru gidelim. Şöyle burada tek başına şey var. Aa, burada da dayı var. Dayı bundan mı korkuyor? Dayı bundan korkuyor gibi bu arada. Şöyle arkadan dolaşacak mıyız acaba?
Yani şu an burada yapabileceğimiz bir şey yok. O zaman şu yeşil kapıya doğru bir gidelim. Bu arada bayağı büyüdük, dev olduk. Evet, kapıyı açtık. Ha, kapıyı açıp şimdi geri mi döneceğiz? Çünkü kapıya sığamayabiliriz. Yani burada bir şeyler yapacağız gibi ama yapmayacağız gibi de. Yok yani şu anlık yapacak bir şeyimiz yok gibi. Galiba exit'e gidiyoruz. Yani dayının galiba bununla bir problemi var. Ya da bir şeyi var. Ondan aynı evdeler. Dayı çocuklarını mı kaybetmiş artık bilmiyoruz ama. Güzel bir seriydi. Şöyle exit diyoruz. Ve bakalım oyunumuz bitiyor mu? Evet. Şu biz evet burada uyumuştuk, sonra şey olmuştu. Hepsi rüya mıymış? Evet.
Hey.
Evet, burada arabamız var. Galiba biz uyandık, hepsi rüyaydı. Sonra şey yaptık. Evet, bavulun içinden ne çıktı lan acaba?
Evet, oyunumuz bitti. Maalesef çok izlenen ve güzel bir serimizin sonuna geldik. Ee, arkadaşlar abone olmanız dediğim gibi çok çok önemli benim için. Ee, abone olursanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Ee, bunun gibi bu tarz seriler istiyorsanız da hangi oyunlar varsa onu da yorum yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. Güzel on beş on altı bölümlük güzel bir serimiz oldu. Aynen, on altı bölümlük güzel bir serimiz oldu. Güzel izlendi, güzel like aldı, güzel yorum aldı. Bunun için hepinize çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi daha fazla bu tarz içerik fikriniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şöyle bir yazının gitmesini bekleyelim. Ve like atıp yorum yazmayı da unutmayın tabii ki de. Ama dediğim gibi abone olmanız çok çok önemli benim için. Ve galiba bitti. Ya tam anlamıyla şu an ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Oyun böyle bitiyor mu? Yani sürekli böyle devam edecek, onu bilmiyorum ama. Evet, galiba böyle devam ediyor. Evet arkadaşlar, dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.